Peki çocukları ilgilendiren sırları ne zaman söylemeliyiz? Bir kısmını onu söylememiz gerekiyor.
Çocukları ilgilendiren ne olabilir? Mesela evlatlık.
Evet, benim de aklıma ilk o geldi.
Dinen mesela caiz değil. Mirastan dolayı, mahremiyetten dolayı.
Hı hı.
Biz bunu özel programda yaptık.
Evet.
Eskileri karıştırınca YouTube'dan bulabilir izleyicilerimiz. Çok enine boyuna Diyanet'e de sormak suretiyle konuyu açıklığa kavuşturduk. Ama var, ortada bir gerçek var.
Evet.
Bize geliyorlar, danışıyorlar.
Hı hı.
Çocuk geliyor diyor ki, anne benim ne babama ne sana hiç benzer tarafım yok. Yani bir burnum da mı benzemez? Yani bir yerim benzer falan diye. Bazen ben hani tanıdık böyle tanıştıklarıma babasını annesini öğrenince ha diyorum zaten belli.
Değil.
Benziyorsunuz falan diyorum ya. Aynı onun gibi şimdi çocuk da şimdi benzetemiyor.
Hı hı.
Çok acı sonuçlar veriyor. O zaman mesela evlatlığı olanlar şu anda, evlatlığı olanlar yaş 7-8 mi? Söyleme zamanı gelmiş. Yaş 15 mi? Geçmiş. Geçmiş değil. Geçmiş ama bir an önce de söyleyebilirsiniz.
Bir an önce de mi söylenmeli?
Ne diyoruz? Psikolog eşliğinde. Hemen bıçağa davranıp siz bize neye bana şimdiye kadar söylemediniz diye.
Söylemedim.
Çünkü ben haberlerde gördüm, bir gazetede de gördüm, okudum bizzat. Hatta kupürünü kestim koydum.
Hı hı.
Yurt dışında Türkiye'ye geldikleri zaman teyzesi evlatlık almış.
Hı hı.
Kendi babası, annesi biliyor. Söyledi, birileri oradan söyleyince gidip o teyzesini öldürüyor.
Çok acı.
O zaman nedir? Söylenmesi gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Söylenmesi gerekiyor. O zaman
Bunu bilmek hakkı yani çünkü.
burada parayı esirgemeyeceksiniz. Şimdi ben bakıyorum bazen muayeneye gittim. Nereye gittin? Özel hastaneye gittim. Tamam. Ya para var, gittin. Tamam, güzel. Bu konularda niye esirgiyorsunuz paraları?
Evet. Çünkü çocuk için çok ciddi bir yıkım olabilecek bir süreç. En sağlıklı şekilde atlatmak gerekiyor.
Tabii. Tabii belki 5 defa görüşecek yani.
Evet.
Yani ben psikologlar para kazansın diye söylemiyorum bunu. Ama parayı esirgemeyeceğiniz yerler var, esirgeyeceğiniz yerler var. Bu konuda daha dikkatli olmalısınız diyorum. Mesela üveylik, bunu saklıyorlar.
Evet.
Benim kızımsın.
Diyor. Baba veya anne böyle bir şey söylüyor. Halbuki değildi. Bunların yani genellikle 7-8 yaşlar çocuklarımız için uygundur. Bu fırsatı kaçırmamalıdırlar. Şimdi mesela şöyle oluyor. Evlatlık almış. Türkiye'nin bir yer söylemeyelim şimdi ya beni anlatıyor derler bir de. Bir ilinde bir köye gidecek, köyüne gidemiyor. Evlatlığı var. Çocuk diyor ki biz nereliyiz? Filan yerdeniz. Baba hiç gitmiyoruz biz. Bak arkadan yalan geliyor, bir şey uyduruyor.
Evet.
Gittiği zaman çünkü gerçeklerle ya ne zaman oldu bu ya?
Gerçeklerle karşılaşacak.
Allah Allah büyümüş. İnsanlara konu lazım zaten. Alternatif yok yani.
Evet.
Alternatif olmadığından insanlara konu lazım, konuşacak konu lazım. Bir 15 gün sürmesi lazım bunun. Ya bu defa ne oluyor? Olmuyor. Olmuyor. Yani gerek üveylikte gerek diğer konuda çünkü akrabalarınız söylüyor.
Dışarıdan duyunca da çok daha büyük bir yıkım olacak.
Tabii, tabii. Şimdi mesela boşanmanın da söylenmesi
Çocuğun hakkı.
çocukla yani veya boşandığınız, boşanmış bir çocuk var işte öyle bir şey ki göstermeyeceğim falan, niye göstermiyorsa zamanında doğurmuş kadın o çocuğu ya.
Evet.
Çok duyuyoruz bunu değil mi?
Öyle hocam maalesef.
Çocukları vermem, 4 tane çocuk vermem. Allah Allah. Depolayacak mısın çocukları, ne yapacaksın ya?
Biraz işte babadan intikam almaya da tam tersi anneden.
Yani bunda şimdi ne var? İntikamlar zaten kendin için yapılır. Çocuklar için intikam almıyor.
Evet.
Yani çocukları düşünse çocukların annesinin de babasının da görmesi lazım.
Zaten gösterir, ayrılığını hissettirmez. Evet.
Yani ister sarhoş olsun, ister uyuşturucu kullansın, ben babamı arıyorum diyor. Ya bulsa öpecek, başına koyacak ya insanlar. Böyle çocuklarımız var. Hastalıklar, söylenmesi gereken sakla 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 bazı müzmin hastalıklar olabilir. Bunları söyleyeceksiniz. Yani boşanmayı anlatacaksınız yerinde, zamanında, yine onun da yeri ve zamanı önemli tabii. Biz o ayrıntılara şimdi girmeyelim. Hapse girmiş, hapiste yatıyor 10 seneden beri. Eşiniz hapishanede yatıyor. Siz katlanıyorsunuz, çile çekiyorsunuz. Oldu bir sebepten dolayı girdi. İnsanlar sadece hata ettiklerinden dolayı değil, iftira atıldığından dolayı da gidiyor.
Evet.
Onun için diyorlar ki suçlu mahkemece ispatlanıncaya kadar iyi bilinir.
Hı hı.
Ona bir şey söyleyemezsiniz. O bakımdan şöyle diyelim. Başkaları söylemeden siz söyleyin.
Evet.
Sırlı konuları çocuklara başkaları söylemeden siz söyleyin. Er geç söyleyecektir. İnsanlar söyleyeceklerdir. Bunların çok zararı olacaktır.
Evet. Ve 7-8 yaşta sanırım kabullenebileceği bir yaş.
Evet kızım.
Büyüdükçe kabullenmesi daha zor olabilecek bir durum.
Tabii tabii. Evet.
Evet hocam.